Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G'deyim. P U B G Mobile'de, ay P U B G Mobile Lite'de arkadaşlar. Tek hesaplaşma, tek deyim yani. Tek hesaplaşmadayız daha doğrusu. Tek hesaplaşma. <laughs> Koznika. Evet arkadaşlar, şu an maça başladık ve ineceğim yer sanırım Tokiler falan olacak. Tokilere ineceğim arkadaşlar. Tokiler. Toki, Tokilerde genelde çok güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Tokiler hmm, bilmiyorum yani. Belki de M dört yüz on altı bile çıkartabilirim Tokilerden. Evet, yetişir. Arkadaşlar yetişir. Hatta ben dursam bile yetişir. Altımızda bir tane ev var şu an. Ben şu ikincisine inmeyi deneyeceğim. Hemen inemedik. O zaman diğerine ineceğiz. Hayır, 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 hemen adam indi. Hemen adam indi. Hemen adam indi. Çok çok silah bulmam lazım. Çok silah bulmam gerekiyor. Oo, oo, çok güzel bir silah. Yalnız efso bir silah bulduk arkadaşlar. dört x'e bulduk. Oh oh, benden alakası yok. Şu an. İki tane enerji. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Bilerek dimdik durdum, adam zaten beni öldüremeyecekti. Ben ondan önce bayağı sıktım. Eğer öldürseydi hileydi zaten. Tamam. Evi temizledik. Tokileri temizledik ama stadyumu temizlememiz gerekiyor. Stadyuma gideceğim birazdan. Ya da gidemeyeceğim çünkü giderken hemen adamlar beni vuracak. Ben en iyisi gitmeyeyim. Bu çok belalı bir yer. Ben o kadar iyi değilim. Evet arkadaşlar. O adamı öldürebiliriz. O adam neredeyse tekli bir silah var ya da bot. Neredesiniz? Çatıda bir adam var demin. Durun bekleyin, sizi alacağım ben. Oo, Fabro tek mermiye. Sen de öl. Bir de şurada biri vardı demin. Gördüm. Çek kafanı, çek kafanı. Kafanı buraya çek. Mermiyi neden al yanlışlıkla aldım.
Evet, şu an A K ile birlikte dehşet yaşatıyoruz arkadaşlar. Şimdiden üç leşimiz oldu. Bakalım ilerleyen zamanlarda kaç leşimiz olacak onu bilmiyorum. Ama bununla mermisi almış P K K. Ben en iyisi ona devam edeyim. Evet, belalı yerimize gidelim bakalım. Hop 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 hop. Dikkat et. Sizi gördüler. Arkadaşlar burası hep pusucu yeri. Ben pusucu yerini hiç sevmem. Şu an bir sessizlik var. Şöyle bakınıyorum. Şu an çok geri bir sessizlik var ama bu sessizlik çok sürmeyecek. Demedim arkadaşlar, demedim mi? Gerçi burada değil ki. Burada ya ben öleceğim ya adamlar ölecek arkadaşlar. Evet diyorum. Oraya, arkadaşlar size bir taktik vereyim. Red Zone'da genelde hep adam olur. Zaten hep Red Zone'u adamlara veriyor. Adamlar daha zor sın diye. Şaşırdım yani öyle bir ses çıkınca bomba başka bir şey. Burada kimse yok sanırım, artık gitmişler. Hay senin Red Zone'una. Red Zone varsa adam var demektir. Stadyumda da var. Şu an çok korktum. Çık karşıma da öldüreyim direkt. Hadi. Korkum pek sürmez. Bir beş on dakika sonra çıkar karşıma. Aha. Ses mi duydum dedi? Çok yakındı. Camın dibine düşseydi ben ölmüş olabilirdim. Sen şurada kal. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben çok korktum demin. Vallahi çok korktum evet.
Evet artık gidiyoruz. Demin burada, demin burada, demin burada bir şey gördüm. Demin burada bir şey gördüm sanırım.
Enemies ahead.
Bak. Hem burada bir şey görmüştüm. Adam gibi. Şuradaki adam hala gitmiyor. O adam ısrarla orada duruyor. Şu arabayı alıp da gidelim bakalım. Anam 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 anam. Çok geç kaldık be sıkmaya, ah be.
Açık. Açık dediğim senin bu üst model var ya, kolları falan.
Evet hadi gidiyoruz.
Her yerime der. Her yerime der. Hamam
Dur.
parası çok var. Parayı nerede buldun?
Şurada.
Hamam almak istiyorum da ne kadar acaba? Aslında var ya kızlar kız kıza hamam gerektirir. Yani kayınvalidemle ben. Tamam olur. Ne? Ne? Tamam. Sen yaparsın ben yaparım.
Hmm. Evet, oyun alanına girdik. Girdik girdik girdik. Ananı satayım. Patlamış arabaları görünce korktum bir an. Artık arabayı bırakacağım ama. İyice denizin dibine şöyle bir girelim. Tamamdır. Neden denizin dibine soktuğumu soracaksınız arkadaşlar. Çünkü orada bıraktım, çünkü arabayla gel, arabaya şey yapacaklardı. Kendini anlaştırıp yani kendilerini anlaştırıp da ben onlara bulaşacaktım. En azından şuradan doğru bakıp da pro pro mular yoksa noob mular onlara bakacağım. Yani ona göre taktik yapacağım. Anladınız mı?
Genelde herkes burada yatıyor çünkü. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tamamına geldim. Bakın şimdi o arabayı görünce de diyecekler. Kesin karşıda biri var diyecekler. Bu eve gelmeye çalışacaklar. Bu eve gelmeye çalıştıklarında anladınız. Boşuna mermi harcamak istemiyorum. Evet. Lootumuz çok iyi şu an. U M P ve A K M. Bakıyorum. Ana, ben U M P'ye dürbün almamışım. Ben dürbün var zannediyorum. <laughs> Dürbün bıraktım deyince ben dört x'i. Bir tane dört x mi oldu zannediyorum. Ben meğersem bir tane dört x olmuş. Sonra ben şuna bir dürbün bulalım. M dört yüz on altı bulmam lazım. Benim buraya bir işaretleyeyim.
I got supplies.
Gitti, alamıyoruz. Evet. Benzin var. Oyunda pik olunca ben. <laughs> Dürbünü de herhalde alırsın artık o dürbün olursa. Yok, ben mermilerini atmak zorundayım. Alan kaplıyor çok hem de. Oha, alan açıldı lan bayağı. Vallahi bayağı alan oyun açıldı. Anam. Kapı, kapı bir anda kapanınca rüzgar durdum oldu arkadaşlar. <laughs> Anam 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 anam, ne oldu lan? Ha, botmuş bu be.
Ama bakmış.
Değilmiş ama bot gibi giyinmiş daha doğrusu. Bot değilmiş. Ezikmiş. Hop. Tamam, şu an çok iyi lootumuz. üç seviye kask, iki seviye yelek, iki seviye çanta, U M P ve A K M. A K M dört X.
M yirmi dörtten iki yüz
Buralar belalı yerler arkadaşlar. Buralar belalı yerler bak Mobile Lite'da. Haydi emez olaydım.
Şansımı derde sokacağız şimdi. Kendimize. Allah'ım oradan biri gelip de bana bir bomba atıyormuş. Oynasa. Buraya bir red zone versene. Adam olun. Benim üstümden geçme. Buggy. O adam gerçek adam. Kalan son altı. Biri benim beş. Eğer onlar biri tek kişi, diğerleri takımsa biz ananı satayım dört kişi kaldı. Hayır, bunlar takım değil. Bekle. Orada bekle. Orada bekle bebeğim. Hadi git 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 git. Hayır be. Sis atalım. Sisleyelim burayı. Orada zannetsin bizi. Oradaki çılda zannetsin çünkü ondan yaptım.